C H P'li ilçe belediyeler Bandırma'da strateji belirledi. C H P'nin nüfusu yüz bini aşan belediyelerin başkanları Bandırma'da düzenlenen toplantıda bir araya gelerek siyasi baskılar, ekonomik kısıtlamalar ve halkçı belediyeciliği masaya yatırdı. Cumhuriyet Halk Partisi nüfusu yüz bini aşan belediyelerin başkanlarını Bandırma'da buluşturdu. Yerel yönetimler arasında dayanışmanın arttırılması ve halkçı belediyecilik anlayışının yaygınlaştırılması hedefiyle düzenlenen toplantı Bandırma Grand Asya Otel'de gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan toplantıya C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, T B B Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, Bilecik Milletvekili Yaşar Tüzün, Parti Meclisi Üyesi Ecevit Keleş, Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza, C H P Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı ve yüz bir C H P'li Belediye Başkanı katıldı.
Ancak onu kaybettiği
Esen rüzgarı enerjiye dönüştüren ve ülke ekonomisine kazandıran bir
E, ayrıca bu otuz bir Mart seçimlerinde Ahmet Akın Başkanımızla birlikte büyükşehirimizi alarak, yirmi belediyeden on beşini alarak, biz Güney Marmara diyoruz, Balıkesir üç bölgedir, merkez, Güney Marmara ve Körfez diye. Ee, Güney Marmara'da zaten altı belediye var, onlar sürekli alıyorduk onu da, ama tüm Balıkesir'de on beş belediye alarak, özellikle merkezde büyük başarı kazanarak e, tarih yazmış olduk. E, dolayısıyla e, tabloyu tamamen tersine çevirdik. Büyük başarılar elde ettik. Ancak biliyoruz ki bu barış başarıların kalıcı olması için koordineli bir şekilde, organize bir şekilde, dayanışma içinde çok çalışmamız ve çok başarılı olmamız gerekiyor. Ama maalesef, maalesef bizim bu başarılarımızı engellemek isteyen, bu bizim bu başarılarımızı yok etmek isteyen, buradan yerel yönetimden yürümek istediğimiz iktidarımızı engellemek isteyenler boş durmuyor. Değerli hemşehrilerim, değerli e, belediye başkanlarım, partimize yeni sorunlar yaratılıyor. Başkanlarım belki birazdan onlardan söz edeceklerdir. Bu konuda kurul Kurultay anlamında, iptal anlamında bir sürü söylentiler, mücadeleler karşımızda duruyor. Yine belediyelerimize büyük sorunlar çıkartılıyor. Hem siyasi olarak engelleniyoruz, hem ekonomik olarak engelleniyoruz. Çok küçük bir örnek vermek istiyorum. Benim Bandırma Belediye'min son beş ayında yüz beş milyon lira gelirim İller Bankası'ndan kesildi. O gelir ki o yüz beş milyon ki kentin sokaklarına, projelerine aktaracağımız paraydı. Ama maalesef hem İller Bankası paylarımız düştü, hem paralarımız kesilmekte. Buna rağmen, bütün bunlara rağmen birazdan belki çıkınca dışarıda göreceksiniz, ee, yeni araçlar da alıyoruz, günlük hizmetleri de yapıyoruz. Sosyal yardımlardan asla taviz vermiyoruz. Kültür sanat hizmetlerini en üst düzeyde gerçekleştiriyoruz ve elbette ki diğer projelerimize de hazırlanıyoruz. Evet, bu siyaset mühendisliğini, bu engellemeleri dayanışmamızla, çok çalışmamızla, parti örgütlerimizle sımsıkı olarak hep birlikte aşacağımıza inanıyorum. Ben e, burada elbette ki yüz bini aşkın belediyeler olarak birçok daha başka sorunlar yaşıyoruz. Evet, hepimizin kaynak sorunları var. Paraya ihtiyacı var. Maaşları ödemekte zorlandığımız dönemler oluyor. Bir takım diğer mevzuatlar konusunda zorlanıyoruz. Biliyoruz ki bugün burada o konularda da bize detaylı bilgiler verilecek. Ayrıca yaşadığımız kadro sorunları var. Şişkin kadro sorunları var. Maalesef hani ben kendimden örnek vereyim. Benim iki bin on dokuzda bıraktığımızda altı yüz elli kişiyle bırakmıştık. Şimdi bin elli kişiyle geri aldık. Dolayısıyla büyük bir e, kadro fazlalığıyla. Bunlar, bunlarla da nasıl başa çıkarız? Yeni kaynakları nasıl yaratırız? Projeleri nasıl hayata geçiririz? Bunları da hep beraber tartışacağız.
Çok değerli belediye başkanı dostlarım, sevgili yol arkadaşlarım. Bugün Türkiye'de bir Cumhuriyet Halk Partili belediyeler gerçeği vardır. İnsana saygı duymanın, şehre özen göstermenin simgesi haline gelen belediyelerimizle ülkenin dört bir yanında tarih yazıyoruz. İcraatçı ve halkçı yönetim anlayışımızla yerel sorunları hızlı ve kalıcı bir çeşit, bir biçimde çözüyoruz. İsraftan arınmış şeffaf bütçe yönetimiyle şehirlerimize bereket katıyor, ihtiyaç sahibi hemşehrilerimize rahat bir nefes aldırıyoruz. Vatandaşlar arasında hiçbir ayrım gözetmeyen, partizanlığa asla geçit vermeyen hizmet anlayışımızla birlik ve kardeşliğimizi güçlendiriyoruz.
Üstelik yaptığımız her şeyi iktidarın hukuk dışı engelleme ve baskılarına rağmen yapıyoruz. Bizler milletimizin gönlündeki yerimizi büyütüp güçlendirdikçe iktidarın bize yönelik saldırıları da artıyor. Bize karşı asla seçim kazanamayacaklarını bildikleri için belediye başkanlarımızı, hatta partimizi düzmece iddialarla, kumpas davalarla saf dışı etmeye çalışıyorlar. Bütün bunlar ömrünü doldurmuş, çürümekte olan bir rejimin son çırpınışlarıdır. Ne yaparlarsa yapsınlar, bizi sandıkta asla yenemeyecekler. Milletin vicdanında asla mahkum edemeyecekler. Çünkü biz onların akıllarının alamayacağı kadar çokuz ve güçlüyüz. Çünkü bizim arkamızda milletin sevgisi, milletin takdiri var. Bizim arkamızda milletimizin duası var. Haklı mücadelemizi, uğradığımız hukuksuzluğu belediyelerimizdeki vatandaşlarımıza anlatarak bu dönemin adaletsizliklerine dikkat çekmeyi unutmayın. Bu şekilde milletimizin demokrasi ve adalet bilinci yükselecektir. Milletin sevgi ve takdirinin en büyük bir armağan, ne muazzam bir güç olduğunu Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek'in ardından herkes bir kez daha gördü. Sevgili dostum, kardeşim Ferdi Zeyrek'i özlem ve rahmetle anıyorum. Onun genç ve onurlu ömrünü adadığı değerleri savunmak, önüne koyduğu toplumsal hedefleri başarıya ulaştırmak, anısını yaşatmanın en değerli yollarından biri olacaktır. Bugünkü toplantıda bu yolda önemli bir çaba olacağına inanıyor, çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Balıkesir coğrafi yönden İstanbul'un üç katı büyüklüğünde, nüfus olarak da on dokuzda biridir. Bu, bu kentin yirmi ilçesi, bin üç yüz on beş mahallesi var. yüzde doksanı da kırsal mahalle. otuz bir Mart seçimlerinde yetmiş dört yıl sonra Büyükşehir Belediyesi'ni ve yirmi ilçenin on beş belediye başkanlığı kazanılmıştır. A K P'nin en güçlü olduğu dönemde bile elde edemediği, ulaşamadığı bu başarı, merkez sağın kalesi denen Balıkesir'i, Balıkesir'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapmıştır. Genel Başkanımızın ifadesiyle artık kale falan kalmamıştır, her yer milletin kalesidir. Değerli başkanlarım, A K P iktidarının belediyelerimiz üzerinde yarattığı maddi manevi tüm baskılara, yargı yoluyla yaptığı tüm tehditlere rağmen yurttaşlarımıza sosyal demokrat belediyeciliğin en güzel örneklerini göstererek onlara insanca yaşama olanağı sağlama yönünde cesurca verdiğiniz mücadeleden dolayı siz belediye başkanlarımızı yürekten kutluyoruz.
Başkanlarım,
Balıkesir gerçekten çok farklı bir şehir. Çok büyük bir coğrafi alana sahip. Üç ayrı bölge, üç ayrı sosyolojiye sahip, Türkiye'nin bütün dinamiklerini barındıran büyük bir şehir. Burada Sayın Vekilim de başkanım da söyledi. Gerçek anlamda milli birliğin, milli beraberliğin tecelli ettiği bir yer. Kuvayi Milliye ruhunun iliklerine kadar işlendiği bir yer. Onun için bizler burada tam bir birlik içinde, beraberlik içinde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu vesileyle ben yirmi belediye başkanımızın selamını sizlere getirmiş oldum. Ve on beş Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanım adına da sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bandırmamıza hoş geldiniz tekrar. Efendim, bir tarafta savaş devam ediyor, bir tarafta İ B B Başkanımız ve efendim Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere birçok belediye başkanımız da hala tutuklu. Haksızlık ve hukuksuzluk yalnızca siyasi alanda değil, aynı zamanda ekonomik alanda da maalesef giderek artıyor. Gelir dağılımındaki adaletsizlik hızla büyüyor. Zenginlerle yoksullar arasındaki makas da maalesef gitgide açılıyor. Vaatlere rağmen ekonomik krizi atlat, azaltmak veya atlatmak bir yana, ülkemizde on sekiz milyon efendim kişi açlık sınırının altında yaşama tutunmaya çalışıyor. on altı milyon emeklimizin on iki milyonu on dört bin liranın altında on dört bin lirayla bir yaşam mücadelesi veriyor. TÜİK verilerine göre on dört, on, on dört yirmi dokuz yaş arasındaki on bir nokta altı milyon gencimizin iki nokta altı milyonu, yani yüzde yirmi üçüne ne eğitimde ne de istihdam, istihdamda yer veriliyor. Geniş tanımlı işsizlik sayısı on üç milyonu geçmiş durumda. Yani bu tablonun sonucu olarak yıllardır milletvekili sürecinde de hep söylediğim bir gerçekle karşı karşıyayız. Kent yoksulluğu. Ve bu kent yoksulluğu, bu yakıcı etkisi, bunun altında daralan bütçeler, hacizler, devasa borçlara rağmen bu görevi yerine getirmek için de işte buradaki belediye başkanlarım büyük bir çaba içerisinde. Ben de genel başkan yardımcımın, il başkanımın, milletvekilimin ve Belediyeler Birliği başkanımın da izniyle sizlere büyük bir alkış istiyorum bu çalışma için kendinize. Gerçekten.
Başkan Yardımcımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. Bunlar bizim diyaloglarımızı geliştiren, birliğimizi sıklaştıran ve deneyimlerimizin paylaşıldığını, paylaşılmasını sağlayan çok faydalı toplantılar. Bu nedenle teşekkürlerimi arz ediyorum. Ve tabii ki Bandırma Belediye Başkanım bir Adanalı olarak ben Kurtuluş Mücadelesi'yle ilgili özellikle Güney'i ve Meydan Muharebesi'ni tarih kurumuna yazdırdım. Beş profesöre. Profesörler diyor ki ilk kurşun dört yolda atılmıştır. Dört yol Adana'ya bağlı o zaman. Evet, dört yolda. Başkanı ben <laughs> sallıyorum. Bu benim söylediğim değil, tarih kurumunun söylediği. Ee, ya bu, bu konuya girmeyelim. Tabii e, Ferdi Seyir, Ferdi Zeyrek'i saygıyla, sevgiyle anarak başlamak istiyorum. Hakikaten ölüm tarzı kısa sürede kendini bu kadar sevdirmesi hasebiyle hepimizin yüreğini yaktı.
S T K meslek odalarında çok başarılı işler yapmış bir siyasetçi olmanın ötesinde hepimiz açısından yol gösterici davranışlarıyla Balıkesir ilimizde, Bandırma ilçemizde bir araya gelmesindeki katkı ve emeklerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'a ve Bandırma Belediye Başkanımız Dursun Mirza'ya yürekten teşekkür ediyorum ve kuvvetli bir alkış istiyorum. Genel merkez olarak biz Büyükşehir Belediye Başkanları ile ayda bir kez, SODEMBEK olarak ayda bir kez, İl Belediye Başkanlarımızla iki ayda bir kez yaptığımız toplantıların yüz bin nüfus üzerindeki belediyelerle ilgili ayağını başlatmış bulunuyoruz. Biliyorsunuz daha önce bu Tuzla'da yapacaktık. Ancak önce ani kar yağışı, sonrasında da Sayın Ekrem İmamoğlu ve diğer belediye başkanlarımızın gözaltı ve tutuklanma süreciyle bugün başladık. Bundan sonra da nüfusu elli bin ile yüz bin arasındaki belediyelerimizin çalıştayını, sonrasında da bir Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın ev sahipliğinde elli bin altı nüfusa sahip ilçelerin ve beldeli belediye başkanlarının toplantılarını da gerçekleştireceğiz. Buradaki bizim amacımıza biraz sonra geçeceğim. Önce Bandırma ile ilgili birkaç söz söylemek istiyorum. Kuvayi Milliye'nin başkenti Balıkesir'imizde, Ulusal Kurtuluş Savaşı'mızda ve düşmanın bu topraklardan sökülüp atılmasında çok büyük emekler olan bu şehrin ev sahipliğini son derece değerli ve önemli buluyorum.